Selamünaleyküm kıymetli kardeşlerimiz. Yüce Mevlamız Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyuruyor. Öyleyse emrolunduğun gibi dosdoğru ol. Beraberindeki tövbe edenler de dosdoğru olsunlar. Hak ve adalet ölçülerini aşmayın. Kıymetli kardeşlerim, İslam'da iman, ibadet, muamelat ve ahlak iç içedir. Kalplere yerleşen iman, müminin hayatında ibadetlerle şekillenir. Bireysel ve sosyal hayatta hak, adalet, doğruluk ve ihsan ahlakı olarak hükmünü icra eder. Aynı durum iş ve ticaret hayatının bütün alanlarında da söz konusudur. İslam dini kişilerin helal ve meşru yollardan servet sahibi olmalarını teşvik etmiş, kazanılan servette yoksulların da haklarının olduğunu bildirerek servetin belirli bir kesimin elinde toplanmasını engellemiştir. Helalinden kazanmak, zekat vermek, yardım yapmak, tasarrufu yatırıma dönüştürüp üretim ve istihdamın artmasına katkı sağlamak, iş adamının dini ve ahlaki sorumluluğunun bir gereğidir. Kul yüce Allah'ın emaneti olarak servetini bu şekilde sarf ettiğinde onların şükrünü ödemiş olur. İş ve ticaret ahlakının en önemli ilkesi dürüstlüktür. Özde, sözde, işte dürüstlük dindarlığın gereğidir. Ekonomik ve sosyal hayatın devamı ve verimliliği insanların birbirine dürüst davranmalarına bağlıdır kardeşlerimiz. Dürüst olmalıyız. Kimseyi aldatmamalıyız. Mümin mümini aldatmaz. Onun için çok dikkatli olmalıyız efendim. Allah'a emanet olun.